S V G yirmi beş. Oyun bahçe yapacağız. Evet, getirin tohumu arkadaşlar. Elektrikler geçti. Muz ağacı ektik. Muz ağacı yetiştirdik. Akıllılar kazandı. Test tüp, sen bunu neyle besledin? Biz de domates yetiştirdik. Soğuk takım kazandı. Aa, ateş birazcık dikkatli ol. Aha, yanıyor. Hayır, bahçemiz yanıyor. bir iki üç oylaması. bir su. iki kulübe. üç tohum. Kafama su döküldüğü için tohum filizlendim. beş test tüp. altı ışın. <laughs>